Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Koç burcu için hazırladığım kahve ve tarot açılımıyla karşınızdayım. Bu açılımı izlediğiniz günden itibaren 6 gün için geçerli olacaktır. Böyle niyetlendim. Zamansız bir zaman niyet ettim. Ne zaman denk gelirseniz izlediğiniz günden itibaren 6 gün içerisinde yaşayacaklarınızı yorumlayacağım. Bakalım bu 6 günlük süreçte sizi neler bekliyor? Hangi enerjiler öne çıkıyor? Kartlar ve fincan bize hangi mesajları veriyor? Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam. Ayrıca özel kahve ve tarot bakımı yaptırmak isterseniz açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdi sizden ricam niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin. Ben de niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanımı açıyorum. Öncelikle bir göz atalım bakalım fincanımızın içerisinde neler varmış sevgili arkadaşlar. Fincanımızın dibindeki gözü görüyorsunuzdur sevgili arkadaşlar. Yakın bir zamanda almış olduğunuz bir nazarı bize gösteriyor. Hemen patlatıp size kim olduğunu patlattığım halde göz çıkıyor sevgili arkadaşlar. Adında veya soyadında Yalova'nın Y'si, Kastamonu'nun K'si, Lüleburgaz'ın L'si olan bir kişinin nazarını yakın bir zamanda almışsınız. Bu nazarı aldığınız yerde çiçeklerin olduğu, yani buket demetlerin olduğu kalabalık bir ortamda ve böyle heyecandan mı, sevinçten mi böyle sevinip ellerinizi havaya kaldırdığınız bir alanda adını ve soyadını saymış olduğum harfler olan bir kişinin nazarını almışsınız. Hemen o nazarı patlattım. Şimdi ilk olarak bu üstte gördüğüm kadarıyla bir erkek yakın bir zamanda, yani bu 6 günlük süreç içerisinde sizden para isteyecek sevgili arkadaşlar. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum çünkü o para uzun bir süre dönmeyebilir ya da hiç dönmeyebilir. Daha önce belki istemiş olan bir kişi olabilir. Sizden istediği için ödeme yapmış, bir güven sağlamış size ve tekrar vermek isteyeceksiniz ama bu kez çok fazla güvenli olarak görünmüyor ve bu para verilirse geri gelmeyecekmiş gibi görünüyor. Bu kişi böyle orta yaşlarda, yani 30-35 yaşlarında bir kişi olarak görünüyor diyebilirim. Hemen bu durumun yanında kararmış bir silüet, kararmış bir halka tarzı bir şey çıkmış. Bu da bu konunun size moral bozukluğu yaşatacağını gösteriyor. O yüzden dikkat edin derim. Şimdi bir de arkadaşlar orta kısımlarda gördüğüm kadarıyla bir korku enerjisi var üzerinizde. Ya işle ya aileyle ya da sevdiklerinizle ilgili. Tam olarak bilmiyorum ama bir korku durumu söz konusu. Ama bu korkular yavaş yavaş yerini güvene bırakacak, merak etmeyin. Bir de el ele omuz omuza bir yerlere gitme sembolüm var fincanda. Bu birlikte bir seçim yapacağınızın işareti. Belki ev, belki iş, belki geleceğe dair bir karar verebilirsiniz. El ele omuz omuza olduğu için birilerinin desteğini alarak veya birileriyle birlikte bunu gerçekleştirebilirsiniz. Böyle bir durumda söz konusu.
Bir de arkadaşlar bir zaman, yani bir yakın bir zaman demek istemiyorum da, yani bir zamanlar ayrıldığınız kişiler şimdi pişmanlıkla sizi izliyor. Ama siz artık geriye dönmeyeceksiniz. Yani bu sadece bir kişi değil, birkaç kişinin pişmanlığı aynı zamanda görülmüş burada. Tam şu üst kısımlarda. Ve bu arkadaşlarımızın pişmanlıkla sizi izlediğini, size imrenerek baktığını veya şu anki hayatınızda, yaşantınızda bulunmak isteyerek size bakıp sizi izledikleri görünüyor. Bir de aynı zamanda fincanımıza bir anahtar sembolü çıkmış. Bu işle bağlantılı, iş bağlantılı yeni bir başlangıç anlamına geliyor. Belki bir ofis, belki bir anlaşma, belki yeni bir proje. Anahtarın ucunda güzel bir fırsat söz konusu diyebilirim. Şimdi bu orta kısımda bir kum saati sembolümüz söz konusu. Bu sabrınızın ödüllendireceğini anlatıyor. Kendinizi çok fazla yormuşsunuz. Hep veren taraf siz olmuşsunuz. Hep veren ben oldum diye kendi içinizde bunu da dile getiriyorsunuz. Ama artık böyle bir şeyleri değiştirme kararı alacaksınız bu 6 günlük süreç içerisinde. Bu kez ben deme zamanınız geliyor. Bir tık bencillik olarak algılanabilir veya kendi kendinizi ben bencilleştim mi diye sorgulayabilirsiniz ama sanki birazcık haklısınız. Yani böyle olmak zorundaymışsınız gibi görünüyor. Hemen devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Hiçbir sorumluluk almadan ben ciddiyim demek size çok komik geliyor son zamanlarda. Bu yüzden kendi yolunuza gideceksiniz, kendi kararınızı vereceksiniz. Hayatınızda büyük değişiklikler söz konusu olacak. Yani bu hiçbir şey yapmayıp karşınızda dimdik durup ciddi olduğunu söyleyip ama asla sorumluluk almayan arkadaşımız söz konusu hayatınızda. Bu kişiye karşı da bir değişim, dönüşüm söz konusu. Yani ciddiyetten bahsediyor ama resmi veya somut bir adım görmüyor. Bu 6 günlük süreç içerisinde bu arkadaşımıza bir net bir cevabınız veya yani onun için olumsuz olabilir, sizin için olumlu olacak bir bitiş söz konusu olabilir. Adında veya soyadında Edirne'nin E'si büyük bir şekilde görülmüş sevgili arkadaşlar. Burada orta kısımda güzel bir kapı figürü söz konusu. Bu önünüzde açılacak fırsatların habercisi. O kapıdan içeriye adım attığınızda her şey bambaşka olacakmış gibi görünüyor. Bir de bu 6 günlük süreç içerisinde adında veya soyadında Urfa'nın U'su, Niğde'nin N'si, bir de Özbekistan'ın Ö'sü müdür, Osmaniye'nin O'su mudur? Bu harflerden olan bir kişiyle uzun bir telefon, uzun bir görüşme söz konusu olacak. Bu konuşma sizi hem duygusal hem manevi anlamda böyle sarıp sarmalayacakmış gibi görünüyor. Destek enerjisi geliyor size sevgili arkadaşlar. Bitti dediğiniz şeyler yeniden canlanıyor. Veya bu konuda tamamen bitti veya bu konuda tamamen dibe vurdum dediğiniz konular sizin lehinize güzel bir şekilde dönüp tekrardan canlanacakmış gibi duruyor.
Fincanımın dibine baktığımda sevgili arkadaşlar iş konularında birazcık sıkışıklık söz konusu. Borç isteseniz de kapılar kolay kolay açılmıyor bu aralar ama çok yakında beklenmedik bir destek söz konusu. Yani ummadığınız gelir kapısı açılacak, bir anda olacak olan bir şey. Fincanda yeşeren dallar çıkmış, bu bolluk ve bereketin habercisi. Zorluklar azalacak, yerini umut dolu günler alacakmış gibi duruyor. Sizin için bu 6 günlük süreç bu şekilde güzelce ilerleyecek gibi görünüyor. <clears throat> Yakın bir zamanda bu 6 günlük süreç içerisinde duyacağınız bir haber sizi şaşırtacak sevgili arkadaşlar. Belki bir tanıdığınızla ilgili olabilir. Yok artık yani böyle çok şaşkın bir şekilde diyeceğiniz bir şey duyacaksınız sanki bu kişiyle ilgili. Bir de arkadaşlar bu 6 günlük süreç içerisinde kalabalık bir ortama gireceksiniz. Orada hem sosyalleşeceksiniz hem de ruhen rahatlayacakmışsınız gibi görünüyor. Bazı alışkanlıklarınızdan kurtulmakta zorlanıyorsunuz ama yavaş yavaş ilerlemeler olacak. Hayatınızdan çıkarmak istediğiniz kötü alışkanlıklar olabilir. Bunlar gerek insan gerek örnek veriyorum alkol, sigara gibi. Bunları da yavaş yavaş çıkaracaksınız hayatınızdan. Bir de burada bir deniz yolu sembolü söz konusu. Bu kısa bir tatil ya da iş seyahati anlamına geliyor. Bir de bir erkek bir kadın figürü söz konusu. Birlikte güzel bir yolculuk, güzel bir ortaklık veya güzel bir işbirliği sizi bekliyor bu kişilerle ilgili. Bir erkek bir kadın. Şimdi dip kısımlarda gördüğüm bir saat sembolü dikkatimi çekti arkadaşlar. Bu bir zamanlama hediyesi. Belki biri size saat alacak, belki siz birine götüreceksiniz ama bu saatin anlamı şu: artık zaman sizin yanınızda. Bir de bir kişi var böyle konuşurken ciddi ama icraata gelince ortada yok. Bu kişi daha önce de diğer tarafta çıkmıştı. Burada da dip kısımda tekrar çıkmış. Aynı kişi olduğunu düşünüyorum. Lafta ciddi olduğunu söyleyip davranışlarında hiçbir şey göstermeyen bu kişi yüzünden böyle birazcık kalbiniz soğumuş gibi. Artık evlilik ya da ciddi bir birliktelik düşüncesinden sanki bu arkadaşımız yüzünden uzaklaşmış gibisiniz. Ama lütfen böyle olumsuz olmayın. Beş parmağın beşi bir değildir. Herkes aynı değildir. O yüzden bu kişiye de bu tavizi siz verdiğiniz için böyle olmuş diyeceğim üzülerek. Şimdi niyetlerimizi güzel bir şekilde kalbimizden tekrardan geçirelim arkadaşlar.
Kalbinizden geçirdiğiniz dileğiniz çok güzel bir şekilde akıp gitti arkadaşlar. Ama aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz zaman ne zamansa o zamanda olacak olan bir niyet gibi görünüyor. Yani ne önce ne erken ne geç olacak. Hangi niyet hangi zaman kalbinizden geçtiyse o zamanda olacakmış gibi görünüyor. Şimdi tabağımızda gördüğüm kadarıyla merhametli yapınız yine ön planda ama artık kimin hak ettiğini, kimin hak etmediğini daha iyi biliyorsunuz. Sanki bunu anlayabileceğiniz bir 6 günlük süreç sizi bekliyor. Yakın çevrenizden biri size talip gibi davranacak. Uzak bir değil, yani bulunduğunuz yere yakın. Beklenmedik bir teklif, sürpriz bir fırsat sanki ayağınıza gelecek. Birinin size açılması söz konusu. Bu kişinin adında veya soyadında Rize'nin R'si, Ankara'nın A'sı, Edirne'nin E'si, bir de Lüleburgaz'ın L'si varmış gibi görünüyor. Çok fazla üzerinize binmiş yükler, dertler, tasalar, bunlar bir zincir halkası gibi görünüyor. Sonunda üzerinize yük olmuş bu dertlerin zinciri kırılıyor sevgili arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla. Artık ferahlıyorsunuz, nefes almaya başlıyorsunuz. Bir süredir moraliniz bozuktu ama bu moral düşüklüğü geçiciymiş. Şimdi bu 6 günlük süreç içerisinde bunu anlayacaksınız. İş, aile ya da sağlık hangisi ise fark etmez. Hayatınızda çöken o ağır enerji dağılmaya başlayacak inşallah. Bunu bu 6 günlük süreçte daha iyi fark edip anlayacaksınız. Bir de şu orta kısımda gördüğüm kadarıyla bir kişi var, böyle duygularını saklıyor sanki sizden. Siz de artık böyle açık ol diye böyle içten içe söylüyorsunuz bu arkadaşımıza. Ama içindeki sezgileri size doğru gösteriyor zaten. Ona göre öyle. Sizi koruyan güçlü insan gibi çıkmış. Maddi manevi olarak böyle bazı konularda düşünmenize destek olacak olan, maddi manevi konularda almış olduğunuz kararlar konusunda sizi destekleyecek olan bir arkadaşımız. Bu arkadaşımızın duygusunu saklayan bir kişi dedim ya. Yani siz ya bunu biliyorsunuz, hissediyorsunuz ya da böyle bir durum söz konusu ise bu 6 günlük süreç içerisinde böyle bir açılma durumu söz konusu olacak. Ama geveleyeceği için böyle sanki siz ona yani ne söyleyeceksen açık açık söyle, bilelim biz de ona göre bir konuşma, bir yol vesaire çizelim gibi bir durum söz konusu. Burada gördüğüm kadarıyla üst tarafta geçmişte içinizde kalan derin yaralar söz konusu. Birilerinin böyle borcunu ödemişsiniz gibi görünüyor. Fedakarlık etmişsiniz ama karşılığı gelmemiş gibi görünüyor.
Bir de ben sevilmiyorum, sevilmiyorum diye düşündüğünüz anlar olmuş özellikle son zamanlarda. Ama bu dönemde bu hisler böyle yerini, değerimi biliyorum duygusuna bırakacak. Ben kendimi seviyorum, kimseye ihtiyacım yok der gibi bir tutum, bir davranış, bir duruş söz konusu olacak. Genel olarak baktığımda sevgili arkadaşlar tabağınızda hayatınızın yönü değişecek. İyilikle, kararlılıkla yeni başlangıçlara doğru yürüyorsunuz. Kader bu kez böyle sizin yanınızda, sizin destekçiniz olarak görünüyor. Şimdi hemen tarotla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Kendi normal açılımların dışında kendimce gerçekleştirdiğim bir metot şeklinde açacağım. 3 tane bizi ilgilendiren soru soracağım. Lütfen siz de niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin. Ben de sizin niyetinize odaklı olarak bu açılımı gerçekleştireceğim. Niyetiniz niyetimdir diyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk olarak aklınızdaki kişiye dair bir açılım gerçekleştiriyorum. Işığımın açısına, kameraya yansımasına bakmak istiyorum. Evet, gayet iyi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin enerjisiyle dediğim gibi bu kartlarımı açıyorum. Aman Allah'ım, kartım ta nerelere kadar kendini attı. Azize kartımızmış. Şu fincanımı şöyle alayım. Evet, şimdi bu kişi, aklınızdaki kişi aslında böyle sizi düşündüğünden daha çok fazla, hatırlıyor. Ama o kadar gururlu ki bu arkadaşımız, o kadar bastırılmış bir kişi ki hislerinin ağırlığını bile taşımakta zorlanıyor bu arkadaşımız. Kalbinin bir yanı hala size ait ama diliyle değil sessizliğiyle konuşuyormuş gibi görünüyor. Bir süredir ondan bir haber, bir adım bekliyor olabilirsiniz. Kartlarımın enerjisi diyor ki o kişi içsel bir çatışma yaşıyor. Hem sizi özlüyor hem de ne yapacağını bilemiyor bu arkadaşımız. Bir tarafı sizi tamamen kaybetmekten korkuyor. Diğer tarafı ya o beni artık istemezse diye bir tedirginlik haline bürünmüş gibi görünüyor. Siz ise böyle yüreğinizde hala o insana ait, hala o insana karşı bir kapı aralık bırakmışsınız. Kapı açık bir şekilde görünüyor. Ama artık beklentiniz değişmiş. Bu sefer beni sevdiğini söylemesi yetmez. Bunu göstermesi gerekiyor diyorsunuz. İşte bu 6 günlük süreç içerisinde o enerji çok net bir şekilde değişmeye başlıyor. Bir haber, Bir rüya, bir kelime, belki bir sosyal medya aracıyla gözünüze çarpan bir şey olacak. Ama kartlarıma göre sizi o kişiyle yeniden bir şekilde aynı frekansta birleştirecek bir enerji olduğu görünüyor. Kimileriniz için bu kişiyle kısa bir iletişim, mesajlaşma ya da dolaylı bir karşılaşma yaşanabilir. Kalbinizde bir sıcaklık hissedeceksiniz. O kişi sizin enerjinizi hala hissediyor. Siz sustuğunuzda bile o bir şekilde bunu duyuyor aslında. Ama bu defa fark şu: artık siz sadece sevilmek değil de değer görmek istiyorsunuz ve evren de tam da bunu getirmek için sizin için bir hazırlık çalışması yapıyormuş gibi görünüyor kartlarımda. O kişiyle olsun ya da olmasın artık siz böyle hak ettiğiniz sevgiyi alacağınız bir dönem içerisine gireceksiniz. Bu kişi de olsa bu kişinin gelmesi yüksek ihtimalle, ama bu kişi olmasa bile yeni bir enerji geldiği zaman hayatınıza siz böyle artık ben yani sevilmek istiyorum, değer görmek istiyorum, beni seven insanla birlikte olmak istiyorum der gibi bir enerjiniz söz konusu. Şimdi hemen devam ediyorum arkadaşlar. İkinci soru olarak kariyer hayatınızı ele alarak bu kartlarımı açacağım. Kartlarımın kısa süreliğine hemen enerjisini dağıttım. Devam ediyorum. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar genel olarak emeklerinizin sesini duyacağınız günler, karşılığını alacağınız günler çok yakın diyebilirim. Son zamanlarda çok fazla çaba gösterdiğiniz ama sanki karşılığını tam olarak alamadınız. Böyle düşündüğünüz, böyle zamanlar yaşadığınız bir zamandan geçmişsiniz veya geçiyorsunuz. Bir noktada neden olmuyor demeye başlamış gibisiniz. Oysa kartların enerjisi diyor ki her şey görünmez bir şekilde sizin için hazırlanıyordu. Bu 6 günlük süreç içerisinde bir kapı aralanacak, bir konuşma, bir fırsat, bir öneri ya da beklenmedik bir gelişme sizi şaşırtabilir. Sizin fark edilme zamanınız geliyor. Aslında böyle söyleyebilirim. Belki uzun sürede sessizce yaptığınız bir şey sonunda böyle hak ettiği ilgiyi görecekmiş gibi görünüyor. Kariyerinizde bu 6 gün boyunca sabırla attığınız adımların böyle meyvesini görünür hale geleceği bir zaman sizi bekliyor diyebilirim. Belki bir terfi, belki bir iş fırsatı, bir ortaklık ya da kendi yolunuzu çizme enerjisi söz konusu olacak. Bunların hangisi olursa olsun sizin hayrınıza, sizin lehinize olacak olan bir süreç. Ve dikkat edin, bu süreçte hayat böyle size seçim yaptırabilir. Ya alışılmış güvenli yoldan gideceksiniz ya da kalbinizin çağrısına kulak verip yepyeni bir maceraya atılacaksınız.
Kartlarımın mesajı korkma çünkü risk almadan özgürlük olmaz diyor. Para konularında hareketlilik görünüyor. Küçük bir ödeme, beklenmedik bir kazanç ya da geçmişte yaptığınız bir emeğin karşılığını bu 6 günlük süreç içerisinde alabilirsiniz. Lütfen kendinize güvenin çünkü siz istikrarlı olduğunuz zaman, istikrarlı olduğunuzda hiçbir güç böyle sizi durduramazmış gibi görünüyor. Hemen devam ediyorum bir de tarot kartlarımı 6 günlük süreç içerisinde yakın zaman, yakın geçmiş, yakın gelecekte neler olacağını soracağım. Şimdi arkadaşlar bu 6 günlük süreç içerisinde sizin için içsel bir uyanış zamanı diyebilirim. Sanki evren böyle size sessizce fısıldayacak. Artık geçmişi affet çünkü yeniye bir yer açma vaktin geldi diyor. Kalbiniz bir sürede doluydu. Kırıldınız, sustunuz, incindiniz, bazen güçlü görünmeye çalıştınız ama bu kez farklı olacak. Bir olay, bir konuşma ya da bir fark ediş size artık değiştim dedirtecek. Bu 6 günlük süreç içerisinde böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Bazılarınız için böyle eski bir konu yeniden gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar ama bu sefer sizi üzmek için değil, böyle tamamlanmak için gelecek bu enerji sanki. Bazılarınız içinse yepyeni bir kapı açılacakmış gibi, yeni biriyle tanışma, yeni bir dostluk ya da iç huzurunuzu yerine getiren bir gelişme olabilir. Evren bu 6 gün boyunca böyle kalbinizdeki yükü hafifletecek bir mucize gibi olacak aslında. Ama bir sabah böyle uyanıp artık içim rahat diyeceksiniz. En azından böyle bir rahatlama durumu enerjisi söz konusu kartlarımda. Bu süreçte doğadan, müzikten, böyle yalnız kalmaktan çok fayda göreceksiniz. Çıkın, yürüyüş yapın, güzel müzikler dinleyin, tek başınıza kendinizle ilgili kararları almak için yalnız kalaraktan bunları düşünün. Çünkü kendi iç sesiniz size en doğru yolu gösterecekmiş gibi görünüyor. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu defa hiçbir şey için keşke demeyeceksiniz. Çünkü her şeyin böyle sizi buraya getirdiğini, sizi olgunlaştırarak bugünlere sizi hazırladığını anlayacaksınız. Ve son olarak her şeyin bittiğini sandığınız anda aslında yeni bir hikaye başlıyor. Bu 6 gün sizi hem geçmişten arındıracak hem de geleceğe hazırlayacak. Genel olarak baktığımda aklınızdaki kişiyle bağınızda netlik, kariyerinizde hareketlilik, hayatınızda huzur başlayacak. Ve bu kez her şey böyle sizden yana olacakmış ve sizin lehinize her şey çalışacakmış gibi görünüyor. Şimdi bu kartlarımı kaldırıp hemen aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi konuşturacağız sevgili arkadaşlar. Sizinle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğuna bakacağız.
Şöyle bırakalım. Hemen bunu alıyorum. Tamamen sizin niyetinize soruyorum sevgili arkadaşlar. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin? <clears throat> Bu arkadaşımız dedi ki gelir misin bilmiyorum ama gel, iyi değilim. Bir ayrılık durumu söz konusu ve bu arkadaşımız sizin dönüşünüzü istiyor, adım atmak istemiyor veya gururu buna izin vermiyor. Ama bu yeşil ışığı, bu adımı sizden bekliyor. Ve gerçekten zor zamanlar geçiriyor olabilir. Hem kendisi, kendi aile hayatıyla iş konusunda bir problemler söz konusu. Bu yüzden iyi olmadığını ve sizin ona adım atmanızı, sizin ona yeşil ışık yakmanızı bekliyor. Şimdi bir de aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine sizin için bakacağım. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum sevgili arkadaşlar. Aklımızdan, kalbimizden geçirdiğimiz dileğimiz ne zaman gerçekleşecek? Zaman kartım bana dedi ki beklemeye değer. Yani bu senin için hayırlı olan bir dilek, senin için hayırlı olan bir niyet. Ama bize zaman vermedi. Tekrar zaman isteyelim kendisinden. Bu kartlarım gergin. Biraz takip edenler bilirler. Ama onlar gergin oldukça ben de üst üste soruyorum. Önce beklemeye değer dedi. Artık burada dur. Ne zaman olacaksa olsun. Sonunda senin için hayırlı olacak olan bir dilek söyledi. Dilek olduğunu söyledi. Tekrar zaman istediğinizde bıraktığında, yani vazgeçtiğinde, takıntı yaptığında veya çok fazla bunun üzerine düşündüğünde bu dileğin gerçekleşecekmiş gibi görünüyor. Ben daha somut bir zaman istiyorum aslında. Bu yüzden ısrarcıyım. Yoksa bıraktığında cevabı bizim için yeterli olacaktır. Yani o enerjinizi üstünden çektiğinizde gerçekleşecekmiş gibi görünüyor. Ama ısrarımın sonucu güzel bir kart çektim sizin için. Yarın diyor. Yani bu çok yakın bir zamanda, bugün yarın gerçekleşecek olan bir dilekmiş gibi görünüyor. Hadi bakalım umduğunuzdan daha hızlı, daha kolay, daha güzellikle size gelsin inşallah dileğiniz. 6 günlük kahve tarot açılımımız bu kadardı. Bu şekilde sevgili arkadaşlar. Umarım bu açılım size ışık olur. Önünüzdeki günler için size rehberlik eder. Unutmayın, hayatınızın ipleri sizin elinizde. Yeter ki kalbinizin sesini dinleyin ve buna göre hareket edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.